Ekrem İmamoğlu'nun zulümleri devam ediyor. on sene önce Anadolu Caddesi'nin bir şeridini ve teretuarını halkımıza armağan ettik. Yani ücretsiz verdik. Halkımız rahat etsin diye. Ekrem İmamoğlu ne dedi? Dedi ki Kenan abi söz, sana zarar gelmeyecek. Bir hafta önce otoparkımıza dalış yaptılar. Dört tane kepçe, dört tane dozer, elli tane zabıtayla Balıkçı Kenan tesislerine baskın yaptılar. Beylikdüzü Anadolu Caddesi'nde bir metrekare yer üç yüz bin iki yüz bin değeri var. bin beş yüz liraya gördüğünüz şekli aldırdılar. Ekrem İmamoğlu ve yardımcıları açıklama yaptı. Balıkçı Kenan yalan söylüyor, tapulu malı değil, devletin yerine çöküyor. Efendim bir tapu, iki tapu, Büyükşehir Belediyesi'nin encümen kararı Ekrem İmamoğlu on bir sene zarfında Beylikdüzü İstanbul'da bin beş yüz liraya istimlak etti mi? Balıkçı Kenan'a bir zulmü. Balıkçı Kenan çünkü onun rantına engel olduğu için yedi sene önce Balıkçı Kenan'a hırsı bitmiyor. Ekrem İmamoğlu yanlış şeylerden vazgeç. Şimdi bir müşterimiz geldi. Bir buçuk saatte Avcılar'dan Beylikdüzü'ne geldim dedi. Ayıptır Ekrem İmamoğlu, ayıp. İstanbul'undan dertlen. Bir balıkçıya zulüm yaparsan halk bir şey kazanamaz. Halkın derdine derman olalım. Yanlış şeylerden uzak duralım. Arka bölümümüzde Türkiye Deniz Canlıları Müzesi var. Bir milletvekiline çay bahçesi yapsın diye ikramda bulunmuş. Pandemi zamanında herkes hastayken, kendim de hastayken yanlış belge uygulayarak yedi yüz metre olan tapulu yerimizi hem de devletten kiraladığım araziyi bir milletvekiline peşkeş çekerek milletvekili çay bahçesi yapıyor. Ey Ekrem İmamoğlu, babanın yerini mi ikram ediyorsun? Kendi yerini mi, tapunu mu ikram ediyorsun? Esnaftan elini çek. Ekrem İmamoğlu yanlış karar aldığı için mahkemeye başvurduk. Mahkeme bize ne cevap verdi? Burada kiracısın dedi. on beş gün önce takriben Ekrem İmamoğlu'nun yardımcısı bize bir tebligat daha gönderdi. İçeriği neydi? iki bin yirmi beş yılına kadar sen burada kiracısın. Ekrem İmamoğlu, zulümler hiç hoş değil. Gözünü toprak bürüsün inşallah.